Merhaba sevgili arkadaşlar, Kurt Akademi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Newton Yayınları Adım Adım Zirveye Matematik Soru Bankası sayfa kırk kırk bir test dokuzun sorularıyla videolarımıza devam edelim. Sevgili gençler, ilk sorumuza videomuza başlamadan önce Kurt Akademi YouTube kanalıma abone olur ve videoları beğenirseniz çok sevinirim. Evet gençler, hazırsak ilk sorumuza videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk sorumuzda şöyle videomuza başlayalım. Aşağıdaki sayılardan hangisi üç ile aralarında asaldır diye sormuş. Gençler, aralarında asallıkta tanımı hatırlayacak olursam birden başka ortak böleni olmayan sayılar aralarında asaldı. E, biz genellikle gençler ortak asal çarpanı olmayan sayılarda aralarında asaldır deriz. Şimdi verilen sayılara baktığımız zaman on iki, iki ve üçe bölünür. Bakın asallar üzerinden gitmek daha pratiktir. on sekiz gençler iki ve üçe bölünüyor. yirmi dört iki ve üçe bölünürken yirmi sekiz sayısı iki ve yediye bölünür. Şimdi üç ile aralarında asal olması için ortak asal olmaması lazım. Bakın üç zaten üçten oluşuyor. Gördüğünüz gibi on iki, on sekiz ve yirmi dördün içerisinde üç asalı var. Bunlar aralarında asal olamazlar. yirmi sekiz ile üç aralarında asaldır çünkü ortak asalları yoktur deriz. Ve Denizli seçeneğini doğru yanıt olarak işaretleriz. Evet, geçelim ikinci sorumuza. Evet, aşağıdaki sayıların hangisi yedi ile aralarında asaldır demiş. Gençler doksan bir yedi çarpı on üç demekti. yetmişin içerisine bakın iki var, beş var, yedi var. E, kırk iki iki, üçe ve yediye bölünür. E, otuz üç gençler üçe ve on bire bölünür. Bakın yedi ile aralarında asal olması için yediye bölünmemesi gerekir diyoruz. E, burada yedi var, yetmişte yedi var, kırk ikide yedi var. Gördüğünüz gibi Denizli seçeneğindeki otuz üç ile yedi aralarında asaldır ve Denizli seçeneği aradığımız doğru yanıt olur diyoruz. Evet, geçiyorum bir sonraki sorumuza. Evet, aşağıdaki sayıların hangisi doksan bir ile aralarında asaldır demiş. doksan bir sayısı yedi çarpı on üç demekti. Yani içerisinde yedi ve on üç var. Bakın yedi ve on üç aralarında asal olamaz. yirmi birin içerisinde gençler üç ve yedi var. yediler ortak olduğu için doksan bir ile aralarında asal değildir. on iki, on altı sayısı ikinin dördüncü kuvveti demekti. Yani sadece içerisinde iki vardır. Bundan dolayı on altı ve doksan bir aralarında asaldır. Aradığımız yanıt da Ceyhan seçeneği olur deriz. Evet, bir sonraki soruyla devam ediyorum. Aşağıdaki sayıların hangisinin birden başka ortak böleni yoktur? Yani aralarında asaldır diyor. iki ve altı gençler ikiye bölünür, aralarında asal değildir.
üç ile on iki üçe bölünürler, aralarında asal değildir. altı ile yirmi bire burada bakın gördüğünüz gibi her ikisi üçe bölünür. Şöyle iki, üç ve üç, yedidir. Ortak olarak üçe bölünürler. Aralarında asal olmazlar. beş ve sekiz gençler aralarında asal sayılardır. Birden başka ortak bölenleri yoktur. C şıkkı doğru yanıt olur diyoruz. Ve beşinci soruyla devam ediyoruz. Evet, aşağıdaki verilen sayıların hangileri aralarında asaldır demiş. üç ile yirmi bir aralarında asal olmazlar, üçe bölünürler. altı ile on bir aralarında asaldır. iki ve üç, e, altı, iki ve üçe bölünür, on bir, on bire bölünür. Ortak asalı yoksa aralarında asaldır. dokuz ile on ikiye baktığımız zaman ortak olarak üçe bölünürler. on ile on beşte ortak olarak beşe bölünürler. A, C ve D elenir. B seçeneği aradığımız doğru yanıt olur deriz. Evet, altıncı soruyla devam ediyorum. Evet, altıncı sorumuzda aşağıda verilen sayılı ikililerden hangileri aralarında asaldır demiş. Evet, dört ile altı ikiye bölünürler, aralarında asal değildir. on üç ile otuz dokuza baktığım zaman on üç asaldır. otuz dokuz gençler üç çarpı on üç demektir. Bakın ortak olarak on üçe bölünürler. Aralarında asal olmazlar. Ee, on altı sayısı ikiye bölünür. yirmi yedi gençler asal olarak üçe bölünür. Ortak asalları olmadığı için bu iki sayı aralarında asaldır. on altı ve altmış da ikiye bölünürler. Aralarında asal olmazlar diyelim. Buradan C şıkkı aradığımız doğru cevap oldu diyoruz. Yedinci sorumuzda iki basamaklı pozitif tam sayıların tamamı hangi sayı ile aralarında asaldır diyor. Gençler burada bir sayısı tüm pozitif sayıları aralarında asaldır. Bundan dolayı A seçeneği aradığımız doğru cevap olur deriz. Evet, A sayısı yani bir bütün pozitif sayılarla aralarında asaldır kuralını bu soruda kullanmam gerekiyor. Evet, şöyle sekizinci sorumuzda yukarıda verilen sayılardan hangi ikisi aralarında asaldır diyor. Gençler aralarında asal olabilmesi için ortak asalın olmaması gerekiyor. Şimdi A'ya baktığım zaman A'da iki ve üç var. Hemen şöyle yazalım. B'de iki ve beş var. Bakın ortak olarak ikiye bölündüğü için bunlar aralarında asal olamazlar. B'nin içerisinde gençler iki ve beş vardı. Bakın burada kuvvetleri görmemize gerek yok gençler. Sadece tabanlara bakıyorum. C'de üç ve beş var. Ortak olarak her ikisi de beşe bölünür. Aralarında asal olmazlar. C üçe beşe bölünüyordu. D'de iki ve yediye bölünüyor. Bakın birisi üç ve beşe bölünürken diğeri iki ve yediye bölünüyor. Ortak asalları olmadığı için bu iki sayı aralarında asaldır. Son olarak D'ye baktığım zaman evet, D iki ve yediye bölünüyor. A iki ve üçe bölünüyor. Ortak olarak ikiye bölünürler. Bunlar da aralarında asal olmazlar diyoruz. Ve C şıkkını doğru yanıt olarak gösteriyoruz. Evet, dokuzuncu sorumuza geçelim.
Evet, on üç sayısı ile K doğal sayısı aralarında asal değildir. Buna göre K yerine kaç farklı sayı yazılır? Gençler on üç asal sayıdır. Asal sayılar sadece kendinin katı olan sayılarla aralarında asal değildir. Bakın on üçün birinci katı on üç, ikinci katı yirmi altı var. Bakın bu aralıkta ondan büyük, otuzdan küçük. on üçün katını arıyoruz. on üçün katı iki tane sayımız var. O halde on üç ile yirmi altı ile aralarında asal değildir. Evet, B seçeneği de aradığımız doğru yanıt olur deriz. Evet, bir sonraki sorumuza geçelim. X ve Y aralarında asal sayılar olmak üzere asal, aralarında asal olmayan birbirinden farklı iki basamaklı doğal sayılardır. Buna göre X artı Y işleminin en küçük değeri kaçtır diyor. Gerçi iki basamaklı doğal sayıları düşünelim. Bakın on, on bir, on iki, on üç, on dört şeklinde devam ettiğimizi düşünüyoruz. E, toplamların en küçük olmasını istiyorum ve aralarında asal e, olmamasını istiyoruz. O halde gençler bakın buraya on alırsam ikinci sayıda on iki alırım. Evet, on ile on iki aralarında asal değildir. on ile on ikinin toplamından da yirmi iki yanıtı sorumuzun cevabıdır. En küçük olarak B seçeneği doğru yanıtımız olur diyelim. Evet, on birinci soruya geçiyorum. yirmi dokuz sayısından en az hangi pozitif tam sayı çıkarılırsa otuz ile otuz sayısıyla aralarında asal olurlar diyor. otuz ikiye üçe ve beşe bölünüyordu. Şimdi yirmi dokuzdan gençler A seçeneğindeki biri çıkartırsam yirmi sekiz kalır. yirmi sekiz ikiye bölüneceği için otuz da aralarında asal değildir. yirmi dokuzdan ikiyi çıkartırsam geriye yirmi yedi kalır. yirmi yedi gençler bakın otuz üçe bölünüyordu. yirmi yedi üçe bölünür. Aralarında asal değildir. yirmi dokuzdan beşi çıkartırsam geriye yirmi dört kalır. yirmi dört gençler iki ve üçe bölünür. Bakın otuz da iki ve üçe bölünüyordu. Aralarında asal olmazlar. Son olarak yirmi dokuzdan altıyı çıkartırsam geriye yirmi üç kalır. yirmi üç asal sayıdır. Evet, iki, üç ve beşe bölünmez. Bundan dolayı D seçeneği aradığımız doğru yanıt olur deriz. Evet, on ikinci sorumuza geçiyorum. A bir iki basamaklı doğal sayısı üç ile aralarında asaldır. Buna göre A'nın alabileceği kaç farklı değer vardır diyor. Yani A bir dediğimiz sayıları öncelikle yazalım. A bir on bir, yirmi bir, otuz bir, kırk bir, elli bir, altmış bir, yetmiş bir, seksen bir ve doksan bir olabilir.
Şimdi üç ile aralarında asal olduğu için gençler üç ile bölünen sayıları silmem lazım. Bakın yirmi bir üçe bölünür. Bunu elememiz gerekir. elli bir üçe bölünür. Rakamları toplamı üçün katıdır. seksen bir üçe bölünür. O halde geriye kalan sayılar üç ile aralarında asaldır. O halde A'nın değerleri A onlar basamağındaki sayıydı. Bakın buradan bir olabilir, üç olabilir, dört olabilir, altı, yedi ve dokuz olabilir. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı farklı değer alır diyoruz. Ve altı yanıtını da Bursa seçeneğinde işaretliyoruz. Evet, bir sonraki sorumuza devam edelim. Şöyle sayfamı temizliyorum. Evet, on üçüncü soruya baktığım zaman A artı B sekiz olup A ve B aralarında asal sayılardır. Buna göre A doğal sayısı hangisi olamaz demiş. Şimdi gençler A'ya altı dersek B iki olur. Bakın altı ile iki aralarında asal olmazlar. Evet, bundan dolayı A gençler altı olamaz. A seçeneği doğru yanıtımızdır. Şimdi A'ya beş dersem B üç olur. beş ile üç aralarında asaldır. Bu olabilir. A'ya üç dersem B beş olur. Toplamlar sekiz olur. Ve bunlar da aralarında asaldır. A bir ise B yedi olur. bir ile yedi aralarında asaldır olabilir. Gördüğünüz gibi A seçeneği sorumuzun yanıtıdır. Yani A'nın değeri altı olamaz diyelim. Evet, on dördüncü sorumuza geçiyorum. Aralarında asal iki sayının çarpımı altmıştır. Bu iki sayının toplamı aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. Öncelikle altmışı çarpanları ayıralım. bir kere altmış, iki kere otuz, üç kere yirmi, dört çarpı on beş altmışı verir. beş kere on iki altmıştır. Bir de altı ile onun çarpımı altmıştır. Bunlar aralarında asal dediği için bakın bir ile altmış aralarında asaldır. Toplamları bir artı altmıştan altmış bir olabilir. iki ile otuz aralarında asal değildir. üç ile yirmi aralarında asaldır. üç ile yirminin toplamından yirmi üç olur. E, dört ile beş aralarında asaldır. İkisinin toplamı da on dokuz olabilir. beş ile on iki aralarında asaldır. Toplamları on yedi olabilir. Ama altı ile on aralarında asal değildir. O halde baktığım zaman yirmi üç olabilir, on dokuz olabilir, yirmi yedi olur. Ama otuz iki olamaz toplamları diyoruz. Bunu da A seçeneğinde doğru yanıt olarak işaretliyoruz. Evet, on beşinci soruya geçiyorum. A bölü B dokuz bölü on iki ve A ile B aralarında asaldır demiş. Gençler burada A'ya dokuz, B'ye on iki dersem dokuz ile on iki aralarında asal değildir. O halde bu tür sorularda öncelikle kesri en sade haline getireceğim. dokuz ile on ikiyi üç ile sadeleştirirsem üç bölü dört olur. Bakın A yerine üç, B yerine dört alırsam üç ile dört aralarında asaldır. O halde A'ya üç, B'ye dört diyeceğiz. Bizden ikisinin toplamını istedi. Toplamı yedi olur deriz ve C şıkkını doğru yanıt olarak işaretleriz.
Evet, geçiyorum on altıncı sorumuza. Evet, A ile on sayısının E B O B'u E B O B'un değeri birdir. Buna göre A, A sayısının aşağıdakiler hangisi olamaz diyor. Gerçi E B O B'u bir demek bunlar aralarında asal demektir. O halde hangisi aslında on ile aralarında asal değildir diyor. bir ile on aralarında asaldır. üç ile on aralarında asaldır. Ama beş ile on aralarında asal değil. Bunların E B O B beş olur. yedi ile on da aralarında asaldır. Aradığımız yanıt Ceyhan seçeneği olur diyoruz. Evet, on yedinci sorumuza geçelim. iki ile yedi sayısının E B O B ve ekokunun değerlerinin çarpımı kaçtır diyor. Gerçi iki sayının çarpımıyla E B O B ile ekokunun çarpımı birbirine eşittir. O halde iki çarpı yedi E B O B ile ekokunun çarpımı bu iki sayının çarpımına eşittir deriz. Bakın hiç E B O B ile ekoku hesap etmeden sorumuzun yanıtını Denizli seçeneği olarak veririz. Evet, on sekizinci ve son soruya geçelim. Aralarında asal iki sayının toplamı on dokuz ise bu sayıların çarpımının en küçük değeri kaçtır diyor. Şimdi gençler toplamları on dokuz olacak şekilde bakın bire on sekiz diyebilirim. ikiye on yedi, üçe on altı, dörde on beş, beşe on beş, beşe on dört, özür dilerim. altıya on üç, yediye on iki, sekize on bir, dokuza on desek. Bizden çarpımların en küçük değerini istiyor. Gençler bakın burada öncelikle aralarında asal olmayanlar baktığım zaman hepsi aralarında bir on sekiz aralarında asal, iki ile on yedi aralarında asal. Evet, aralarında asal olmayan sayımız yok. dokuz ile onu çarparsak doksan yapar. sekiz ile on bir seksen sekiz yapar. Gençler bakın burada çarpımların en küçük olması için birbirinden uzak en küçük, e, birbirinden uzak sayıları seçersem bir kere on sekizden çarpımların on sekiz olduğunu görürüm. Diğerleri gittikçe büyüdüğünü dikkat edersek aradığımız yanıtı Bursa seçeneğinde işaretleriz. Evet sevgili arkadaşlar, bu soruyla da dersimi burada bitiriyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.